Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ezan vakitlerini birlikte kontrol edeceğiz. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlıyorum. Diyanet takvimine göre namaz vakitlerini öğrenmek için açıklama kısmında bulunan bağlantı adresine tıklamanız yeterli olacaktır. Burada imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namaz vakitlerini göreceksiniz. Ayrıca kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş ve astronomik güneş batış zamanlarını da rahatlıkla görebilirsiniz. Dilerseniz haftalık namaz vaktini, isterseniz aylık namaz vakitlerini bu sayfadan inceleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey açıklama adresinde bulunan bağlantı adresine tıklamanız yeterli olacaktır. Namaz saatleri tablosundan bugün ve yarınki namazlar için ezan saatleri saat kaçta öğrenebilirsiniz. Kıymetli izleyiciler, bugün sizlere ezan vakitleri hakkında bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah kılmış olduğunuz namazlarınızı kabul etsin.